Basit bir kaplama yaparak materyal editörü daha iyi tanıyalım. Materyal editörü açıyorum. Bir duvar yapacağımızı düşünelim. Öncelikle bir kutu çiziyorum sahneye. Bunu buradaki kaplamalardan biriyle kaplıyorum. Atama düğmesine bastım ve duvarımız kaplandı. Kaplamanın adını da değiştireyim. Daha sonra karıştırmamak için adını değiştirdim. Yüzey rengini duvar resmiyle kaplayacağım. Daha önce fotoğrafla çekilmiş bir resim bularak Maps kısmını açıyorum. Burada diffuse yüzey resmiydi. None düğmesine basarak karşımıza bir sürü seçenek geliyor. Bunlar sizi şaşırtmasın. Sırayla öğreneceğiz. Bitmap resim demektir. JPEG, B M P ya da A V I resmi olabilir. Bitmap'e çift tıklıyorum ve çıkan seçeneklerden buradan dosya türü seçeneğimiz var. Tüm dosyalar deyip herhangi bir dosya seçebiliriz. Şu an B M P dosyası seçiyorum. Seçtiğim kaplama cisme atanmış durumda fakat ekranda görünmüyor. Ekranda görünmesi için bu düğmeye basmamız gerekiyor. Şu anda kutu duvara dönüştü. Render ettiğimizde düzgün bir duvar olacaktır. Fakat biraz daha ayrıntı istiyorsak örneğin tuğlaların arasında içe doğru biraz baskınlık ya da tuğlaların bir miktar yüksekte olmasını istiyoruz. Böylece daha gerçekçi görünecektir. Bunun için bir seviye üste gidiyoruz ve buradaki bump, bump kabartma demektir. None düğmesine basarak yine bitmap diyorum ve duvar bump isimli önceden hazırladığım dosyayı seçiyorum. Bu dosyaya dikkat ederseniz siyah beyaz. Dosyayı açıyorum. Bu dosya üzerinde siyah beyaz <clears throat> siyah beyaz, çünkü siyah beyaz olmasının sebebi beyaz kısımlar kabartı olarak görünür. Siyah kısımlar ise çukur olarak görünür. Eğer diffuse'u iptal edersek bunu daha iyi görebilirsiniz. Diffuse'u iptal ettiğimde burada görüyorsunuz siyah kısımlar içe doğru çökmüş durumda. Beyazlarsa tuğlaları temsil ediyor ve dışa doğru kabarmış durumdalar. Diffuse'u tekrar aktif ediyorum. Buradaki render menüsünden render diyerek sahnenin son durumunu görebilirsiniz. Eğer sahneye bir ışık koyarsak bump'un etkisini daha iyi görebiliriz.
Işığın ayarlarından Shadows'u on yapıyoruz. Böylece evet, çok belli olmasa da oyuklar bir miktar belli oluyor. Eğer diffuse'u iptal edip aynı render yaparsak F dokuza basıyorum. Gördüğünüz gibi duvarda hiç renk olmadığı halde kabartılar görünüyor. Atadığımız siyah beyaz bir resimdi. Burada ise sadece kabartılar ve çukurlar oldu.